Hem madem güneş gibi, gündüz gibi zemin yüzünde bir umumi rahmet ve ihatalı bir şefkat ve kerem gözümüzle görüyoruz. Mesela o rahmet her baharda umum ağaçları ve meyveli nebatları cennet hurileri gibi giydirip, süslendirip, ellerine her çeşit meyveleri verip, bizlere uzatıp haydi alınız, yiyiniz dediği gibi bir zehirli sineğin eliyle bizlere şifalı tatlı balı yedirdiği ve elsiz bir böceğin eliyle en yumuşak ipeği bizlere giydirdiği gibi bir avuç kadar küçücük çekirdeklerde ve tohumcuklarda binler batman taamları bizim için saklayan ve ihtiyat zahiresi olarak o küçücük depolarda yerleştiren bir rahmet, bir şefkat elbette hiç şüphe olmaz ki bu derece nazeninane beslediği bu sevimli minnettarları ve perestişkarları olan mümin insanları idam etmez. Belki onları daha parlak rahmetlere mazhar etmek için hayatı dünyeviye vazifesinden terhis eder diye Rahim ve Kerim isimleri sualimize cevap veriyorlar. El cennetu hakkun diyorlar. Hem madem biz gözümüzle görüyoruz ki umum mahluklarda ve zemin yüzünde öyle bir hikmet eli işliyor ve öyle bir adalet ölçüleriyle işler dönüyor ki aklı beşer onun fevkinde düşünemiyor. Mesela insanın bin cihazatına takılan hikmetlerden yalnız bir küçük çekirdek kadar kuvve-i hafızasında bütün tarihçeyi hayatını ve ona temas eden hadsiz hadisatı o kuvvecikte yazıp onu bir kütüphane hükmüne getirip ve insanın haşirde mahkemesi için neşir olacak olan defteri amalinin bir küçük senedi olarak her vakit hatırlatmak sırrıyla her insanın eline vererek dimağının cebine koyan bir ezeli hikmet ve bütün masnuatta gayet hassas mizanlarla azalarını yerleştiren mikroptan gergedana kadar Sinekten simürgaya kadar bir çiçekli nebattan milyarlar, trilyonlar çiçekler açan bahar çiçeğine kadar israfsız ölçülerle bir tenasüp, bir muvazene, bir intizam, bir cemal, bir hüsnü sanat yapan ve her zihayatın hukuku hayatını kemali mizanla veren, iyiliklere güzel neticeler ve fenalıklara fena neticeler verdiren ve Adem aleyhisselam zamanından beri taği ve zalim kavimlere vurduğu tokatlarla kendini pek kuvvetli ihsas ettiren bir adalet-i sermediye elbette ve hiç şüphe getirmez ki güneş gündüzsüz olmadığı gibi o hikmet-i ezeliye ve o adalet-i sermediye ahiretsiz olamazlar. Ve ölümden en zalimlerin ve en mazlumların bir tarzda gitmelerinde akıbetsiz bir dehşetli hukuksuzluğa, adaletsizliğe, hikmetsizliğe hiçbir cihetle müsaade etmezler diye hakim ve hakem ve adl ve adil isimleri bizim sualimize kat'i cevap veriyorlar.